أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ويفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بشيرا ونذيرا والصلاة والسلام على من أحيا الدين بعد أن كان أسيرا وعلى آله وأصحابه المقدمين على الخير ولو عسيرا علموا أن أفضل الكتاب كتاب الله وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محتثاتها وكل محتث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسنة المتصلة النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإقام برافع النبي صلى الله عليه وسلم، جملة فإقام نظام عليهم الصلوات والتسليمات، أهل بيت، آل أصحاب أتباع الرضوان الله تعالى عليهم أجمعين. bir cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminat rahmetullahi aleyhi mecmai'nin eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyahattin Gümüşhanevi <laughs> üstazları, üstazlarımız, meşah hazırun ve dersimiz dinleyen cemaat kardeşlerimizin bu cami-i şerifi yaptıranların, bugüne kadar gelmesinde emeği geçenlerin e, tüm geçmişlerimizin erva için El Fatiha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde de başka bir şeyden bahsediyor. Ayatul izz izzet ayeti şudur. "Ve kulil hamdulillahi lladhi lam yattahiz waladan ve lam yakul lahu şarikun fil mulki ve lam yekun lahu veliyun min'ez zulli ve kebbirohu tekbira." İzzet ayeti şimdi okuduğum ayettir. Evet bu çok müjdeli, güzel bir ayet. Şimdi buna dair e, bilgileri size aktarmak istiyorum. E, bu izzet, ayetül iz, iz ne demek iz? İz kuvvet demektir, kuvvet. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresini biliyorsunuz Müslümanlar her gün okur. Neden okur Yasin suresini? her gün Yasin okuyan müminin sırtını kimse yere getiremez. Onun için Yasin her gün okuruz. Okuman lazım. Farz değil. Kazanmak istiyorsan, sırtın yere gelmek gelmesin istiyorsan, aziz olmak istiyorsan Yasin okuyacaksın. Her gün ama sabah amma akşam bir edineceksin. O Yasin suresini ok devamlı okuyanlar e ee, hem kendi için okumuş olur hem de anasına babasına, geçmişlerine gönderirse kendine verecek sevaptan azaltılmaksızın onlara da gider ecri. Hani öller ok öllerin okuma okumayla bir şey olmaz. Hayır olur. Olur. Bu adamların görüşü çok yanlıştır. Çelişkilidir. Neden çelişkilidir? Cenaze namazı duadır dedim demin size. Evet cen cenaze namazı farz. O dua ediyoruz. Kime? Bu adama, ölmüş gitmiş adama dua. Geçersiz olsa, dirilerin duası ölüye geçersiz olsa cenaze namazı farz olur mu yahu? Bu kadar adamlar böyle bilimsel şeyden, dayanaktan yoksun atıyorlar. Ölenlerin arkasından yapılan şey gidip gitmez diyorlar. Gitmeyince olsa cenaze namazı farz olmaz yahu. Dua ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. Çok ayetler var. Mesela anamız babamız için ne diyeceğiz? Rabbi irham huma kema yani saghira Beni küçükken nasıl şefkat kanatlarıyla böyle sarıp merhamet ederekten büyüttüyse onlara da sen merhamet et diye arkasından dua ettiniz. Allah'ın emri bu. Rabbena'firlana ve li ihvaninellezine sebakuna bil iman. Geçmişteki müminler affet ya Rabbi. Ayet bu. Yani arkadan dirilerin yaptıkları ölülere gitmez demek. Kur'an'la çelişkili demek yani. Çelişmek demek. Bunlar ehl-i sünnet inancında değil. Mu'tezile erbabının görüşüdür bu. Ee, böyle e, bunu bilelim. Şimdi Yasin'den söz ederken buraya gittik. Yasin'i her gün okuyan şehit ecriyle haşrolunacaktır diye hadis-i şerif var. Ölülerimize her gün Yasin okursanız azabı taffif olur. Ananızı babanızı her gün Yasin göndere gönder ruhuna kurtarabilirsiniz azaptan. Hadis var böyle ben bunlara inanıyorum. Sayı hadisler bunlar. Hem de sırtın yere gelmez. Neden? Biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret esnasında evinin etrafını üç kat çemberle çevirmişti kafirler. Sabahleyin suikast yapacaklar. Neye bekliyorlar sabahı? Gündüzün suikast yapacaklar. Herkes hücum edip peygamberi öldürecekler. Peygamberimizin sülalesi kan davası yapamasın. Yüz kişi birden öldürelim. Görsünler bunu da. Hani bir kişi olursa kan davasına kalkışırlar değil korkuyorlar. Peygamberin sülalesi kalabalık. Onun için gündüzü bekliyorlar. O da onlar çember içindeyken Yasin okuyarak çemberi yarmış çıkmış gitmiş. Ve cealna min beyni eydiğim sedden ve min halfim sedden fehum la yutsurun. Biz onların önüne arkasına set yaptık. Göremezler Habibim. Evet. Yasin okuyan adama şerliler şerini dokunduramazlar. Yasin böyle sırtı yere gelmez demek ondan öyle diyorum. O güzel peygamber çekti çıktı gitti. Hatta yani yerden toz almış Bismillah demiş üstlerine atmış. Gözlerini uyuşturmuşlar görmez olmuşlar üstlerinde o tozlar, topraklar dökülmüş. Bir tanesi peygamberimiz onların arasından çıkıp giderken görmüş. Çıkıp, çıkıp gittikten sonra onların yanına gelmiş. Ne bekliyorsunuz demiş. Ebul Kasım'ı bekliyoruz. Niye? Sabahleyin canını alacağız. Ne kadar aptalsınız ya demiş. Demin çıktılarınızdan ya görmediniz mi? Göstermiyor Allah. Yasin okuyarak çıktı. Yasin de o. Onun için siz okuyun, zararlı çıkarsanız gelin benden davacı olun. Bu kadar basit. Yani o adamlar diyor, o zarar faydası yok. Eğer faydası yoksa gelin benden davacı olun. Siz okuyun yalnız, her gün Yasin okuyun. Şimdi efendim Yasin'de bizim esas şeyimiz bu değil. Bu iz kelimesini açıklamaya çalışacağız. <laughs> Ayetül iz, iz nedir? Kuvvettir. Kuvvet, kuvvetlenmek istiyorsan... Peygamberin şimdi söyleyeceği ayeti okuyacaksın gereğini yapacaksın. Aziz olmanın yolu bu. Onun onun için söylüyor peygamberimiz. İz kuvvet demek. Kur'an'da kuvvet manasına geçiyor. Orada Yasin Suresi'nde vadır mesela Ashabul Gariye. Evet. İzce ca'ehel mursalun. Şu gariye ahalisinin haberini de onlara sen söyleyiver Habibim. Eee şey, elçiler onlara geldiği zaman e, elçiler iz ersalna ileyh müsneyni iki kişi bu elçi gitmişti. Evet. Ondan sonra fakat bu huma ona yalanladılar. Fazzezne bir talisin. İşte bu iz kelimesi kuvvet anlamına gelir. Buradan çıkarıyoruz. Fazzezne bir Üçüncü bir elçi gönderdik biz onlara. O iki kişiyi dinlemediler. Onları kuvvetlendirmek için azzezne kuvvetlendirdik. O gönderdiğimiz iki kişiyi gönderdik. Bu da şöyle olmuş. Şimdi Antakyalılar tabii burada gurur duyacaklar. Antakya'da biliyorsunuz Habib Neccar'ın kabri var. Yolumuz oraya düşerse bu e, bir salisin var ya e, üçüncü adam gitmiş. Bir de orada bu adamları dinlen, dinlen diye gelen e, Habib Neccar var işte. Bu ayet onunla ilgili. O sayfa onunla ilgili. Orada kabri var. O kabri ziyaret edin. Çok güzel bir adam o, ee, ne olacak yani, buradan da gönderirsin ruhuna da. Mesela Erzurum'dan, Van'dan, İstanbul'da oturuyorsun, seni bir adam arasa gelse, kapını çalsa mı çok sevinirsin? Bir de mesela bir selam gönderse Erzurum'dan mı daha çok sevinirsin? Evet selam göndermek de güzel bir şeydir, buradan okumak da güzel bir şeydir ama bu evine gelir kapını çalar da yanına gelirse ne kadar sevinirsin. O adam da başına giderse yolun düşerse ziyaret eder. Yani iyi adamları, güzel adamları böyle bizzat ziyaret etmekte fayda var. Fayda var. Onu arz etmek çalışıyorum. Şimdi bu iz kelimesi bir de e, şey anlamına gelir. İzzeti nefis anlamına gelir. Bu da şöyle. Şimdi <laughs> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanına Beni Sakif'ten Ahnes bin Şureyk gelmiş. Ahnes bin Şureyk. Valla billah ya Resulallah inandım demiş. Anladım sen peygambersin. Bak biz hep geriye gittik. Sen aziz oluyorsun, şerefleniyorsun. Biz geriye gidiyoruz. İnandım vallahi billahi inandım. Karımın başı için neyse ne yeminler varsa hepsini yapmış. Oradan ayrılmış. Müslümanların ekinlerini yakmış hain. Öyle şimdi ayet var Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Şimdi e, o adam Müslümanların ekinlerini yapmış. Habibim diyor. Tabii bize Birisi konuştuğu zaman bu adam idareci, o kavminin idarecisi. Bana diyor başa geçir onlara şey edeyim diyor, Müslümanı anlatayım. Ama böyle yapmış. Habibim diyor bir daha böyle başa geçenlerin, konuşanların sözüne değil, fiiline bak. Evet. Din de böyle. Değil mi? Ziya Paşa ne diyor? Aynesi iştir kişinin. Laf'a bakılmaz. Şahsın anlaşılır rütbi, aklı eserinde. Söze inanmayın Müslümanlar. Bir adamın geçmişini araştırın. Yaptıklarına bakın. Ağzından bal kaymak akar bazı adamların. Ağzın sulanır böyle. Ağzını açar bakarsın. Kanmayın diyor. Adamın işine bakın işine. Kıvırtıyor mu? Ona bakın. Karakteri sağlam mı? Ona bakın. Bunlar bizim için hayatta... Önemli prensipler tabii ben şimdi e, bazıları e, şu bu yorum yapmasınlar diye yani başınıza geçireceğiniz adamların da palavralarına, sözlerine değil geçmişlerine bakın, işlerine bakın yani ben söylemiyorum tabi bunu da Elmalı Hoca öyle söylüyor Müslümanlar başına geçeceğiz adamlarının sözlerine değil işlerine bakmalı. Elmalı Hoca söylüyor cildinde vereceğim efendim bana kimse etmesin diye 2. cilt 733. sayfa devlet tefsiridir. Orada da öyle söylüyor. Evet burada da e, Allah'tan kork dedikler zaman adamın izzeti nefsi tutar. Bırak ya, falan der böyle. Nefsi kibirlenir. Bu çapulcu Müslümanlarla mı yani? Falan der. Yani kendine bir kuruntu verir. Böyle e, izzeti nefis anlamına da gelir. bu iz, iz kelimesi Şimdi tabi burada şey olan bu ayet, iz, iz ayetini biz size asas hadisi bunun için okuyoruz. Bu iz kuvvet aziz olma ayetidir. Bunun hakkında bilgi vereceğim size. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُلْ لَوْ شَر۪يكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُلْ لَوْ وَلِيُّ مِنَ الذُّلِّ وَكَب۪يرُ تَكْب۪يرًا Habibim de ki, Müslümanlar deyin ki, Elhamdülillahillezî Hamd o Allah'a mahsustur. Teşekkür, hamd, şükür. Lem yettehiz veleden çocuk edinmemiştir. Doğmamıştır, doğrulmamıştır, doğurtmamıştır. Doğurmamıştır, doğurmamıştır. Ne demek istiyor böyle? Biliyorsunuz e, Beni İsrail Üzeyr Allah'ın oğlu dediler. Üzeyr Aleyhisselam Kudüs'te Kudüs, bu Beni İsrail çok akıllı adamlar. Hep peygamber sülalesi ama akıllarını hep böyle şımarmışlar. Şımardıkça Allah tokat vurmuş. Çok tahribata uğramış Kudüs. Hepsini Romalı Titus yakmış şehri. Esir etmiş hepsini. Sürmüş çıkarmış adamları. İşte Üzeri Aleyhisselam çocuk kurtulanlardan tekrar bu şeyler geçtikten sonra Kudüs'e Kudüs gelmiş, bakmış ki oho, taş, taş üstüne kalmamış. Bu şehir adam olmaz demiş. Bu var şey de var, Kur'an'da var. Adam olmaz bu şehir. Öyle deyince Allah eşeğiyle geliyor. Hemen Allah onu orada uyut vermiş. Yüz sene, Kur'an'da var. Yüz sene, kalkmış böyle, oluşturmuş gözlerini, bakmış ki oho, şehir öyle mamur bir şehir olmuş, gürül gürül caddeleri böyle falan. Hani adam olmaz bu şehir dedi ya, Allah kudretini gösteriyor ona. Herhalde biraz evvel yattıydım, uyandıydım diye. Demiş eşeğine bak diyor, eşeğin kemikleri bile kalmamış. Yüz sene ya. Yüz sene sonra şehre girmiş Uzeyr aleyhisselam tabii. O olaydan sonra da bir hayli seneler geçmiş, 50-100 sene. O 100 sene de uyumuş, gitmiş, ee, bu kadar uzun sene yaşıyorlar o zamanın insanları ee, onların ailesinde hizmetçisi varmış Nine bulmuş sonra sonra şüpheyle karşılamış tabi Zerri Aleyhisselam kabul etmemiş Tevrat'ı oku bakalım demiş Tevrat'ı Zerri Aleyhisselam baştan sona okumuş Yahudiler oradan diyorlar ki bir insan 100 sene uyduktan öldükten sonra Tevrat'ı nasıl okur? Bu Allah'ın oğlu diyorlar. Oradan sapıtıyorlar. Onun için İzrail Aleyhisselam Allah'ın oğlu derler. E bunlar mucizedir. Neden olmasın? Asaf ı de biliyorsunuz 300 sene uyudu mağarada. Yine kalktılar. E neden olmasın? Öyle diyorlar. Oradan tutturuyorlar. Onları reddediyor bu hadis. Lem yettehiz valadan. İki, Hristiyanlar da e ne dediler? Adem Aleyhisselam'ın anasız babası yaratıldığını kabul ediyor Hristiyanlar topraktan yaratıldığını. Fakat İsa Aleyhisselam, Meryem Anamız evlenmeden dünya gelince bu Allah'ın oğlu dediler, çıktılar. Onlar da İsa Aleyhisselam, Allah'ın oğlu dediler. Allah bu ayetiyle onları reddediyor. Müşrik Arapları da reddediyor. Onlar da melekler alan kızları dediler. Allah'ın oğlu kızı olmaz. Lem takiz veleden. Veredi yok, onun çocuğu yok. Reddediyor onları. Velem yekünlə şeri künfümül ki, onun bir ortağı da yok, saltanatında, mülkünde. Velem yekünlə Allah acizlikten dolayı bana yardım etsinler de bu e, başarısızlığım gidersin diyecek bir yardımcıya da muhtaç değil. Onun onun da yardımcısı da yok. Allah samettir. Hiçbir şeye muhtaç olmaz. Her şey Allah'a muhtaç olur. Bunu söylüyor ayet. Bunu niye söylüyor? şeylerde, Hristiyanlarda da var, Yahudilerde var. Biz Allah'ın dostlarıyız, yardımcılarıyız, evlatlarıyız. Biz olmasak ne yapabilecek o? Diyorlar, Kur'an'da var bu. Biz Allah'ın evliyasıyız, biz Allah'a yardım ediyoruz. Evet, hala bu inanç devam ediyor. Bir profesör arkadaşım Londra'da doktoru yaptı. Şimdi ben de Amerika'da kaldım. Kiliseler bomboş. Neden? Papazın telkin ettiği şeyi bugün bilim bugün bilimlere göre adam kavaz almıyor. Gelenek örf olarak işte düğünlerde, bayramlarda, ölümde o kadar Hristiyanlık kiliseye giden yok. inanmıyor. Şimdi şunu anlattı bana. <laughs> Kilisede kimse yok. Papaz ilan vermiş. Siz gelmediniz, Allah yalnız kaldı. Kilisede Allah oturuyor mu? Öyle şey olur mu? Öyle ilan vermiş. Siz kiliseye gelmiyorsunuz, Allah yalnız kaldı bir iş yapamıyor, yardımcısız kaldı. Allah aciz mi ki yardımı? Böyle yani hala bu inanç devam ediyor. Onu arz etmek istiyorum. Allah bunları reddediyor. Allah mülkünde, saltanatında kesinlikle ortağı yoktur. O zelil değildir ki, aciz değildir ki bir yardımcıya ihtiyacı olsun. Habibim sen ve kebbir ve Müslümanlar siz ve kebbirhu tekbira onu tazimle anın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Velillahil Hamd deyin diyoruz değil mi biz? Kurban Bayramı önümüzde, Kurban Bayramı var İnşallah yetişiriz. Değil mi? Arafa günü sabah namazından başlıyoruz değil mi? Dördüncü gün ikinci namazına kadar bu tekbiri, teşrik tekbirler derler buna. Ve sesli, gürül gürül camilerde Allahu, akbar, Allahu, akbar. Allahu, akbar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La İlahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber Bu ayetin gereğini yerine getiriyoruz. Ee, ve biliyorsunuz namaza ne ile giriyoruz biz? Allahu Ekber diyerek giriyoruz. Allah'ın bu emrini hep yerine getiriyoruz. Allahu Ekber Allah en büyük diyerek giriyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, Allah Ekber demesi Müslümanın dünya ve dünyadakilerin hepsinden hayırlıdır. Bu ayetin yerine getiriyorsun. Aziz alıyorsun, aziz. Allah doğmaz, doğrulmaz, çocuğu yoktur. Allah büyüktür, ihtiyaç sahibi değildir. Kudreti sonsuzdur. Tevhid özü haykırıyorsun ya. Bundan değerli bir şey var mı Allah katında? Dünya ve dünyadakilerden daha hayırlıdır. Bir Allahu Ekber demenin anlamı bunlar. Bu e, ayet onun için izzet ayetidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi sülalesi Haşimi oğulları, Beni Haşim, Haşim oğulları çocuklar doğdu mu? Akrabamızı çağırırız biliyorsunuz. Çocuk doğdu mu? E, birisi e, akrabada en yaşlı, en salih alim kim varsa çağıracaksınız. Sağ kulağına ezan okuyacaksınız. Sol kulağına gamet gireceksiniz tatlı bir şeyle dudağını eliniz temiz olacak. Tatlı bir şeyle Bismillah deyip dudağına tatlı süreceksiniz. Ondan sonra da adını takacaksınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle çağrılarmış. Bu konuşmaya başlayınca beni çağırın dermiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarınız konuşmaya başlayınca kelime-i tevhidi öğretin. İlk sözü o olsun diyor. İlk ayette öğreteceğiniz işte bu ayet. Ve kulli hamdulillahi allazi lam yettahiz varadan ve lam yekul lehu fil mulki ve lam yekul lehu veliyyun min ed ve kebîru tekbîra. Bu ayeti öğretirmiş sülalesinin çocuklarına ilk konuşmaya başladığı zaman ilk defa bunu öğretirmiş. Öyle söylüyor peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu ayeti İzzet ayet dediği İsra suresinde efendi. İsra suresinde ne var? Asa an yeb'afeke rabbuke makamen mahmuda. Habibim Allah seni makam mahmuda eriştirecek, ulaştıracak. Makam mahmud, mahşerde bütün insanlar sıkıntıda kavrulacaklar, budalacaklar. Diyecekler ki, cehenneme gidersek gidelim. Bıktık, bunaldık bu bekleme sıkıntısından. Sanki cehennem daha hafifmiş gibi. Ondan sonra canlarına tak edecek. O zaman maymundan türedik diyenden falan gözleri görecekler gerçekleri. Bunlar Kur'an'da var, hadislerde var. ehl inancımız böyle bizim. Babamız Adem'e gidelim diyecekler. O bizim babamız. Şu mahkemeyi başlasın da ne olacaksa olsun. Canımıza tak etti bu beklemek. Adem Aleyhisselam gidecekler. Aman aman bana gelmen. Aman aman bana gelmen. Allah bütün peygamberleri hesaba sokacak çünkü. Görevini yaptın mı? Yapmadın mı? böyle ve le ursile ileyhim ve le nes hem peygamberleri hem milletleri hesaba çekeceğim diyor Allah. Ayet var hem de yeminle. Adem diyor aman aman ben hesabı nasıl kara kara düşünüyorum. İşte her peygamber aman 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 Musa aman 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 ben hiçbir zaman efendim Filistin'deki o gariban çocukları öldürün demedim. Kadınları, ihtiyarları kurşuna dizin demedim. Yahudi ondan öğrendik o söyledi. Tevrat'a bakarsanız var böyle. Şimdiki Tevrat'ta evet öyle yazıyor. Kollarını kıracaksın. Evlerini başlarına yıkacak. Ok, okuyabilirsiniz. Ben kaç defa okudum. Evlerini başlarına yıkacaksın. Onun için Yahudi askeri o inancını yapıyor. Hiç acımasız inancı adına yapıyor. Halbuki Musa Aleyhisselam dediğinde yok o. Onun için da biz ondan öğrendik. O söyledi. Musa Aleyhisselam aman gelmen gelme, ben nasıl hesap vereceğimi bilemiyorum. İsa'ya gidin. İsa Aleyhisselam ben Allah'ın oğlu diyorum dedi mi? Şimdi Yahudi Hristiyanlar Hristiyanlara da Allah diyecek ki Allah ben birim. Neden bana oğul isnat ettiniz? İsa söyledi. İsa Aleyhisselam çağıracak gel bakalım. Evet Kur'an'da var bunlar. Lütfen okuyun tefsirleri. O diyecek aman aman bana gelmeyin ben Allah'ın oğlu dedi diyecekler nasıl hesap vereceğimi kara kara düşünüyorum. Peygamberimize gelecek sıra. Zaten ondan başka peygamber kalmadı. Ya diyecekler ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bıktık bu sıkıntıda. Neyse ne başımıza gelecek gelsin ama şu sıkıntıdan bizi kurtur. Bir mahkeme başlasın. Efendimiz hiç hayatında insanların ricası reddetmemiş. Hayır dememiş. Sadece ettehiyyatı okurken eşhedü ella diyoruz ya orada demiş. Başka hayatın hiç hayır yok. Kim ne derse peki diyor. Müslüman da teki diyen adamdır ha. İtirazcı olmayan adamdır. Müslüman kelimesinin anlamı budur. Peki diyor. Hemen secdeye kapanıyor. Ya Rabbi diyor bu insanların diyor mahkemesini gör. Kaldır Habibim diyor ne istiyorsun? Mahkemeyi gör ya. Olur diyor. Buna makam mahmud derler. Bütün insanları mahşer sıkıntısından kurtaracak. Kendine sövenleri de maymundan türedik diyenleri de Allah yoktur, din yoktur, afyondur diyenleri de sıkıntıdan kurtaracak. Çünkü rahmeten lil alemin Kırmayacak onları. Canınız binlerinizden çıksın demeyecek. Rahmeten lil alemin çünkü. Secdeye kapanıp başlatacak. Makam-ı Mahmud'u vereceğim diyor. Bak o ayet orada. Bu şeref makam Mahmut sadece ona mahsus. Anlattık. Teferruatı hadislerde var. Bu İsra suresini geçiyor. İsra suresinde bu ayette o İsra Suresi'nde son ayet. İzzet peygamberin izzeti bu. Keza bu İsra Suresi olsun. Diğer e, e, sureler var. Eee Enbiya Suresi olsun. Bu en son Enbiya Suresi Mekke'de ilk inen ayetlerden Rahmet Rahmetel lil alemin ve ma arsalnake illa rahmeten lil ayeti de Enbiya Suresi'nde. Buradan başlamış orada peygamberin üstünlüğünü, azizliğini ifade ediyor. Onun için bu izzet ayeti benim ilk sermayem bu diyor. Bu ilk sermayem. Dayandığım izzet sermayem benim bu. Çocuklara da bunu öğretirmiş ilkin. Müminlere de siz de bunu okuyun. Ayetül izzi, izzet ayeti, aziz, aziz olma ayeti. İşte budur. Ve kulil hamdulillahi lezî lem yettehiz veleden ve lem yekullahu şerikun fil mulki ve lem yekullahu veliyyun minen zulli ve kebbirhu tekbira ayetidir. Bunu okuyun. Bunu okuyun. Gece gündüz okuyun. Şimdi tabii başka hadisler de var. Arz edeyim size. Ee, Abdü bin Hümeyd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylerken işittim. Men kara ve kulil hamdulillahi Şimdi okuduğum bu İzzet ayetinin kim okursa Ketevallahu lehu ecr misdel ard vel cibel Dağlar ve yeyler kadar sevap verir Allah ona yazar. Evet. Böyle söylüyor. Çünkü neden? Anlatıyor. Bi'enne Allah Teala yakul Kul bu ayeti okudu mu Allah şöyle buyurur. Fî men اَنَّهُ لَهُ veleden ''Kendisi de velet isnad edenlere karşı Allah'ın çocuğu yoktur. O büyüktür, azamet sahibidir. Ortağı yoktur, ihtiyacı yoktur.'' diyorsun sen. Allah'ı O'na layık sıfatlarla anmış oluyorsun. Onun için yerler gökler dolusu sevap alır diyor bu ayeti okuyan. Bunu bilerek okuyacaksın ama. Okurken esne esne okumayacaksın bu bahsettiğim ayet manasını bilerekten her gün bu ayeti okuyacaksın. Aziz olacaksın. Aziz olacaksın. Gereğini yapacaksın. Gereğini yapacaksın. Evet. <laughs> Ahmed İbni Hanbel Tobarani Muazib ile Enes el-Cüheni e, sahabiden nakletmiş Mısır'da e, yerleşmiş, orada kalmış. E, bu sahabe Allah onlardan razı olsun. Allah imanımızı kamil, ahlakımızı güzel eylesin. Akıbetimizi de hayır eylesin inşallah.